Ya ben de öyle görmez insan yok.
Bursa'daki bir hırsızlık olayında bu kez ilginç bir yöntem izlendi.
Böyle tutmadım. Sizin gibi karılarını. Benim kısa
Zanlılar ses dalgası cihazıyla köpekleri etkisiz hale getirip hırsızlık yaptı.
Onlar mal mesela bile bile yapmışlar işte bizi.
Bursa'nın Merkez Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer, Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa ilçelerinde onlarca koyun yetiştiricisi hırsızların mağduru oldu. Şebeke halinde gezdikleri tahmin edilen hırsızlar köpeklere zehirli tavuk etlerini verip öldürdü.
Geceleyin işte gelmişler. Orasını çırpılar çekmişler. Oradan çıkarmışlar gitmişler. Karaca arasında pindirmişler koyunları.
Köpekleriniz yok mu?
Köpekleri zehirlediler.
Neyle zehirlemişler?
Vallahi tavuk eti atmışlar. Hatta sonra biz gene bir çuval et bulduk buralarda.
Et yemeyen köpekleri ise ses dalgasıyla etkisiz hale getirdi.
Onlar mesela bile bile yapmışlar işte bizi.
yetmiş beş yaşındaki Mümine Çavuş'un da yüz elli adet koyunu yine aynı yöntemle çalındı.